Dağlar taşlar yolun olsun, uçan kuşlar bülbül olsun. Anan sana kurban olsun, uyusun da büyüsün yavrum nenni.
Kız evlerin yakışan ne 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 ne. Kız anam günün kutlu olsun ne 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 ne.
Adım Mukaddes. Bu köyün hem geliniyim hem kızıyım. Uzaklara gidemedim bilmem, gitme gitme iyi burası. <laughs> İşte öyle kızım yavrum.
Erzurum'dan bir çalgıcı vardı. O adam yaptı böyle bana bunu. Oynattık. Ondan sonra ben devamlı düğünlerde bütün yaptım bunu.
Hey komşular! Herkes bayram yemeklerini hazırlasın! Ey komşular!
Bir varmış, bir yokmuş. Masal da böyle bitmiş. Torunlar da çok seviniyorlar. Bunları hep yazıyorlar bilgisayar gibi beyinlerine. Onlar da bir gün gelecek, başka torunlarına anlatacaklar inşallah. Bu kadar masal.
Önce bir boynuzun kaç tane kanat, kaç tane gaga ve pançak çıktığını önce onun tespitini yapacaksın.
Bilen çok da benden başka hiç dokuyan yok. Ben söylerim dokuyan çoluğumuza çocuğumuza hediye olsun diye neden yok. Dokutmuyorlar. Adamlar da dokutmuyor. Hanımlar da hanımlaştı iyice. Ben dokurum.